Merhabalar, Pan Yurtdışı Eğitim Danışmanlığı'ndan Remzi ben. Bugünkü videomuzun konusu siz değerli öğrencilerimizin yurt dışında eğitime başladığında ilk attığı adım, yani dil öğrenme. Güneydoğu Avrupa Üniversitesi'nin Dil Eğitim Merkezi Dekanı ile yapacağımız bu röportajda size rehberlik edeceğiz. İyi seyirler. Merhabalar Müdür Hanım. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Göreviniz ve üniversite ile ilişkiniz hakkında bizi bilgilendirir misiniz?
Merhaba, öncelikle üniversitemize hoş geldiniz. Kendimi kısaca tanıtmam gerekiyorsa adım Vyosa Vela. Üniversitede 23 yıldır görev yapıyorum. İngiliz Dili Edebiyatı mezunuyum ve Dil Merkezi'nde aslında müdürüm. Çünkü üniversitemizde fakülte haricinde dil merkezimiz var ve dil merkezi hazırlık sınıflarını yönetiyor. Ki bunun hakkında biraz sonra daha detaylı bilgi vereceğim size. Uzmanlık alanım genç yetişkinlere İngilizce öğretmek. Dil merkezimizde ayrıca çok donanımlı ve eğitimli bir kadroya sahibiz. Hepsinin uluslararası diplomaları, çeşitli sertifikaları mevcut. Cambridge CELTA sertifikası gibi, bu çok önemli bir sertifika. Özellikle dil eğitimi veren bir kurum için çok değerli bir sertifika ve birçok kadromuzun bu sertifikaya sahip. Ayrıca öğrencilerimize daha iyi bir eğitim vermek için her yıl çeşitli alanımızdaki yenilikleri, inovasyonları takip etmek için çeşitli eğitimlere katılıyoruz. Bütün ekip olarak ve üniversitemiz bunu çok destekliyor.
Güneydoğu Avrupa Üniversitesi'nin İngilizce hazırlık programı nasıl bir yapıya sahip? Öğrencileri nasıl bir süreç bekliyor?
Bence bu en önemli soru hem öğrencilerimiz için hem de bizi izleyen veliler için kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Bütün süreci, nasıl bir süreç onları bekliyor diye. Öncelikle Eylül ayında bize başvuran ya da kaydını yaptıran öğrenciler dil seviye sınavına, tespit sınavına girecekler hepsi. Bu sınavdan çıkan sonuçlara göre öğrencilerimizi kendi seviyelerine uygun sınıflara yerleştiriyoruz. Common European Framework dediğimiz A1, A2, B1 gibi seviyeleri bu sınav tespit ediyor. Öğrencilerimiz genelde dışarıdan gelen ya da hazırlık sınıfı okuması gereken öğrenciler daha düşük seviyeden başlıyorlar. A1 ve A2 gibi. Bunları kendi gruplarına ayırıyoruz ve öğrencilerimiz bu sınavdan aldıkları sonuca göre öncelikle sınıflarına yerleştiriliyorlar. Üniversitemizin hazırlık programını diğer üniversitelere göre farklı kılan en önemli bilgi şu: öğrencilerimizin haftada 20 saat ders programı var ki bu Kuzey Makedonya'da hiçbir üniversitede mevcut olmayan bir ders programı. Ki bu çok büyük bir avantaj öğrencilerimiz için. Mesela başka yerlerde olan 5-6 saatlik İngilizce programı yeterli olmuyor. Öğrenciler kendilerini yalnız hissediyorlar. Çünkü yetişmeleri gereken bir seviye var lisans programını takip etmeleri için. Mesela ideali B2 seviyesine gelmeleri gerekiyor. Az ders saati olunca çok bocalıyorlar öğrenciler kendileri, çünkü gelişimlerini tamamlamaları gerekiyor. Burada ise bu en büyük avantaj 20 saatlik bir ders programı Çok öğrencilerimize çok yardımcı oluyor. Bütün temel becerileri burada görüyorlar. Okuma, yazma, dinleme ve konuşma gibi. Hepsi ayrı ayrı görüyorlar haftada 20 saat olarak. Haftanın sonunda öğrencilerimiz sadece gramer ya da bu tip teorik bilgilerle yormuyoruz. Bütün haftada gördükleri dersleri pratik bir şekilde her hafta o haftanın konusu olanları konuşma becerilerini geliştirmeleri için pratik dersleri olanağı sağlıyoruz öğrencilerimize. Yani adım adım her hafta onları takip ediyoruz. Sadece bununla değil, öğrencilerimiz bu 20 ders saati dışında onlara kendilerine kişiselleştirilmiş bir program yapıyoruz ki evde de tekrar yapabilsinler, kendi eksiklerini tamamlayabilmeleri adına. Çünkü bildiğiniz gibi dil öğrenmek bir süreç. Yani sadece bir gecede teorik bir bilgi olarak öğrenemiyorsun. Bunun adım adım uzun bir sürede takip edilmesi gerekiyor, pratik yapılması gerekiyor. Ki 20 ders saati gayet yoğun ve yeterli bir ders öğrencilerimiz gelişimi tamamlamaları için. Fakat kendi çabalarıyla da evde tekrar yapmaları gerekiyor. Kendi eksikliklerini tamamlamaları gerekiyor ve bunlara yardımcı oluyoruz biz öğrencilerimize ki o hafta bütün aldıkları bilgileri tekrarlayıp adım adım gelişimlerini görebilsinler diye. En düşük seviyeden başlayan öğrencilerimiz de bu destekle gayet kısa bir sürede büyük bir ilerleme kaydedebiliyorlar. Üniversitemizde bildiğiniz gibi iki kampüsümüz var. Kendi Arnavut öğrencilerimiz, Makedon öğrencilerimiz var, başka uluslararası öğrencilerimiz var. Türk öğrencileri geldiklerinde de diğerleriyle arkadaşlık yaparken konuşma tek ortak dilleri İngilizce oluyor ve bu onlara çok yardımcı oluyor. Pratik bir şekilde ilerleme kaydedebiliyorlar. Konuşma çabasına girdikleri için böyle bir olanak da var onların.
Dersler genelde kaç kişilik sınıflarda işleniyor? Öğrenci-öğretmen etkileşimi nasıl? Eğitim süresince kullanılan eğitim materyalleri ve teknolojik altyapı hakkında bizi bilgilendirir misiniz?
Tabii hemen sizi bilgilendireyim. Çok güzel bir soru çünkü sınıflarımız kalabalık sınıf değil, aktif öğrenmeye çok uygun sınıflar. 20 kişilik gruplar halinde olduğu için öğrencilerimizle birebir ilgilenebiliyoruz. Normal olarak 20 kişilik sınıflar olunca da hoca ile öğrenci arasındaki iletişim çok güçlü olabiliyor. Ki zaten üniversitemizde öyle bir politika da var. Öğrencilerin her sorusu en geç 24 saat içinde cevap alabiliyorlar her şeye. Sadece dil merkezimizde değil, öğrencilerin kendi kayıt yaptığı fakültelerde de öğrenci işleriyle ilgilenen her fakültenin kendi öğrenci işleri danışmanı var. Oradan da her açıdan destek alabiliyorlar ve ders hocasıyla da aynı şekilde ki biraz önce de altını çizdim. Sadece sınıfta olan şeyler eğitim değil, öğrencilere uygun bireysel plan ve program yapıyoruz ki onların zayıf olduğu ya da destek almaları gereken alanları belirleyip onların ne çalışmaları gerektiğini yönlendiriyoruz.
Derste tabii ki kitaplarımız var. Sadece klasik kitaplarla değil tabii ki de. İnteraktif ders sınıflarımız mevcut. Dijital kitaplarımız mevcut. Öğrencilerin online çalışabileceği materyaller mevcut ve hepsinin bir kombinasyonu olarak haftalık plan programları var ve öğrencilerin hem Google Classroom'da dijital materyalleri takip edecekleri, bilgilenebilecekleri materyaller mevcut. Hem de kendi klasik ders kitapları da var ki oradan da çalışabiliyorlar.
Peki dönem sonunda öğrencilerin İngilizce yeterlilikleri nasıl ölçülüyor? Öğrenciler lisans programlarına geçişlerde kendilerini yeterince hazır hissediyorlar mı ve mezuniyet kriterleri nelerdir?
Öğrencilerimiz sadece dönem sonunda değil, her ay yaptığımız küçük quizler şeklinde ölçüm yapıyoruz. Yani küçük sınavlar yapıyoruz ki hem biz hem öğrenci kendinin ne kadar geliştiğini görebilsin diye. Buradan aldığımız sonuçla öğrencilerin nerede destek gerekiyor daha güzel planlamış olabiliyoruz. Yani bunlar not olarak değil, sadece kendimiz öğrencilerin nerede ne kadar ilerlediklerini adım adım takip edebilmek adına her ay yaptığımız quizler mevcut. Tabii ki dönem sonunda bir final sınavı var. Ve final sınavı öğrencilerin B1 ya da B2 seviyesine yetişmesini istiyoruz. Amacımız o, B2 seviyesine gelmek ki lisans programına geçtikleri zaman sorunsuz bir şekilde bütün derslerini İngilizce olarak takip edebilme açısından. Yani bu da gayet yeterli oluyor. Çünkü bir dönem 20 ders programı haftada, iki dönem bunu yapınca gayet de yeterli bir şekilde B2 sınavına seviyesine yetişebilecek öğrenciler var. Belki daha zayıf olarak başlayan öğrenciler de B1'e en azından yetişebiliyorlar bu yoğunlukla. Yani bütün bunu dönem sonunda final sınavıyla belirleyebiliyoruz. Ve bu B1 ve B2'ye gelebilen öğrenciler rahatlıkla o zaman lisans programına geçiş yapabiliyorlar.
Hazırlık programında sadece dil eğitimi mi veriliyor? Yoksa öğrenciler üniversite hayatına adapte olmaları için farklı beceriler de kazanıyorlar mı?
Hazırlık sınıfında öğrencilerimizi sadece dil eğitimine odaklanmalarını istiyoruz. Özellikle çünkü gayet zor bir süreç ve yetişmeleri gereken seviye zor bir seviye olduğu için hazırlık sınıfında hem adaptasyon açısından hem de odak noktaları sadece dil olmasını istiyoruz ve en önemlisi o. Öncelikle genel dil eğitimi var. Lisans programına geçtikleri zaman ise iki dönem daha İngilizce görüyorlar. Fakat bu hazırlık sınıfından farklı olarak akademik İngilizce ve özel amaçlı İngilizce olarak geçiyor. Bunlar nedir derseniz akademik İngilizcesinde artık B2 seviyesine yetiştikleri için öğrencilerimiz rahatlıkla akademik İngilizceyi takip edebiliyorlar. Yani profesyonel bir makale nasıl yazılır, bunun adım adım hallerini görüyorlar öğrencilerimiz. Orada sunumlar öğreniyorlar. Bir profesyonel akademik sunum nasıl yapılır? Ondan sonra özel amaçlı İngilizce, hani tıp İngilizcesi gibi ya da hukuk İngilizcesi gibi dersler görüyor öğrencilerimiz. Burada Oradaki profesyonel dil bilgisini öğreniyorlar. Yani dil kelime haznesini geliştirebiliyorlar. Ve aynı şekilde orada kendi profesyonel alanlarında İngilizce nasıl sunum yapabilirler ya da kendi alanlarında İngilizce nasıl raporlar yazabilirler, onları geliştiriyoruz.
Uluslararası öğrenciler için sosyal adaptasyon ya da kültürel entegrasyon destekleri sunuluyor mu? Örneğin oryantasyon programları veya kulüp faaliyetleri düzenleniyor mu?
Tamam, yeni bir ülke, yeni bir kültür ne kadar zor olabileceğini anlıyoruz. Bu yüzden Eylül ayında seviye tespit sınavı yapıldığı zaman öğrencilerimiz için ayrıca oryantasyon haftası var. Sadece yabancı öğrencilerimiz için değil, kendi öğrencilerimiz için de yeni bir ortam olduğu için onları en iyi bir şekilde bilgilendirmek, birbiriyle tanışmaları, hocalarla tanışmaları açısından bütün hafta boyunca çeşitli oryantasyon aktiviteleri mevcut. Bunlardan kulüpler, etkinlikler, tanışma aktiviteleri gibi. Ayrıca üniversitemizde kullandığımız dijital platformlar nedir, nasıl kullanılır, bütün her şey hakkında bilgi veriliyor öğrencilerimize ki bu süreci çok kolaylıkla atlatabilmeleri ve ortama kendilerine ait ve evinde hissedebilmeleri için.
Pan Yurtdışı Eğitim Üniversitenizin Türkiye'deki resmi temsilcisi olup öğrencilere başvuru, kabul ve yerleştirme süreçlerinde destek sağlıyor. Sizce bu destek öğrenciler açısından nasıl bir fark yaratıyor?
Bu bence çok güzel bir destek hem veliler açısından hem öğrenciler açısından, çünkü bir köprü görevi görüyor aslında. Buradan gerekli bütün bilgileri alabilirler. Başvuru süreci çok sorunsuz ilerleyebiliyor. Her açıdan destek alacakları için en azından bu açıdan kaygılı olmaları gerekmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirler burada ve sadece konsantre olmaları gereken kendi eğitimleri ve diğer süreçlerle ilgilenebilirler. Bütün üniversiteler hakkında orada bilgi alabilirler. Bizim üniversitemiz için de aynı şekilde ve bu çok büyük bir kolaylık bence öğrenciler için. Tek yapmaları gereken oraya iletişime geçip bütün kafalarındaki aklını kurcalayan sorular hakkında bilgi alabilirler detaylı bir şekilde.
Bize vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.
Ben size teşekkür ederim. Üniversitemiz güçlü bir İngilizceyle geleceğe sağlam bir başlangıç yapmak isteyen öğrencilerimiz için ideal bir tercih olacaktır.
Güneydoğu Avrupa Üniversitesi'ndeki dil eğitim süreciyle ilgili merak edilen soruları cevapladığımız videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.